Çok sevdiği ve çok yetenekli bulduğu, her sefer bana yeteneklerinden bahsettiği, kardeşleri gibi gördüğü, çok güvendiği iki isim var. Önce İlker Ayrık, Geniş Aile'de, 80'lerde hep birinde babası oldu. Evet İlker'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gerçekten konuşması çok zor. Biz Geniş Aile'de oynarken onun damadını oynuyordum. 80'lerde de oğlunu oynamaya başladım. Kendimi bu rütbe kazanmış hissediyordum. Daha fazla aileye girdim, daha fazla evladı oldum diye. Ben ona kimi zaman Rasim diye hitap ederdim, Rasim abi değil. Çünkü yaşıtım gibiydi kimi zaman. Benden daha genç, daha çok özeldi. Seni çok seviyorum Esra abla, iyi ki varsın. Sevgiler, saygılar, teşekkür ederim.
İlker yeni açtığı çok güzel bir çiftlik var. Orada çok güzel bir zeytin ağacı dikti ve ismini Rasim Öztekin koydu. Ona da tekrar teşekkür ediyorum bu naif düşüncesi için. Dedi ki olsa olsa Müjdat Gezen gibi ustalara da zannediyorum çınar ağacıydı yanılmıyorsam. Ama Rasim'i olsa olsa Rasim abi dedi, zeytin ağacı olurdu dedi. Çok doğru. Bence de Rasim ağacı olsaydı zeytin ağacı olurdu.